Yankı, gazlamaya hazır mısın? Evet. Üç dediğimde gaza basıp yarışı yapıyoruz. Bir, iki, üç. Başla. Arabamın bir şeyler oluyor arabama. Aa Yankı, ne oldu? Araban mı bozuldu? Arızalandı. Hemen tamirciyi alamayız.
Telefonum çalıyor. Alo, buyurun, ben tamirciniz.
Alo tamirci, Yankı'nın arabası bozuldu. Çabuk gelmelisin, arızalandı.
Ha, hmm, demek yolda kaldınız. Tamam. Hemen geliyorum. Beş dakika içinde oradayım. E, tamam, kapatıyorum.
Tamam kebap. Beş dakika sonra içerisinde tamirci burada olur. Biz devam edelim yolumuza.
E, birileri yolda kalmış. Gidip onlara yardım etmem gerekiyor. Hemen yola çıkmam gerekiyor. İşte ailenizin tamircisi geldi. Demek arabanız çalışmıyor. Elimdeki bu tamir setiyle arabanızı tamir edeceğim.
Yankı'nınki.
Demek Yankı'nın beyaz arabası bozuldu. Öyle mi Yankı? Hmm, bakalım arızanın sorunu ne olabilir? Bunlar sayesinde birazdan problemin ne olduğunu çözeceğim. Ve sizi yarışınıza kaldığınız yerden devam ettireceğim çocuklar. Hmm, demek lastiğin vidaları gevşemiş ha. Bir de diğer lastiğe bakalım. Of, çok yoruldum. Bu lastiklerin contaları nerede böyle bu olmuş bozulmuş? Şey, bir gaza basar mısın Yankı? Evet, sanırım problem halloldu. Şey, Rüya Hanım, bana bir yardım edebilir misiniz?
Tabii ki de.
Şey, şu penseyi bir tutabilir misiniz rica etsem? Yankı, birazdan gaza basmanı isteyeceğim. Gaza bas bakalım Yankı. Bir daha. Sanırım problemi hallettim çocuklar. Teşekkür ederim Rüya.
Bir şey değil.
Yankı, artık araba eskisinden daha da iyi. Artık gazlamaya hazır mısın? Çak o halde. Wow! Bir sorun olduğunda tamirci Özlem'i arayabilirsin Yankı. Anlaştık mı? O halde görüşmek üzere. O hay aksi, çantamı unuttum. Tamir çantamı almadan nereye gidiyorum? Hoşçakalın çocuklar. E, bir sorunla karşılaştığınızda tamirci Özlem'i arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped.